Asla peşinizi bırakmayacağım. Sallanmak için parka geldiniz ama ben de burada dans edeceğim. Asla size rahat vermeyeceğim. Benimle siz dans edinceye kadar asla buradan gitmeyeceğim. Çekim yapmanıza da izin vermeyeceğim. Yeter artık. Benimle oynamanızı istiyorum. Umay, İlay, artık benimle oynayabilir misiniz? Benimle ilgilenebilir misiniz? Ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Artık benimle ilgilenin. Benimle biraz dans etmenizi istiyorum. Ta uzaklardan geldim bunun için. Tamam, sallanmak da çok eğlenceli ama birazcık dans edelim, ondan sonra sallanmaya devam edin. Ya bakar mısın ya? Benimle ilgilenmemek için uyuyor numarası yapıyor. Umay, bana bu yaptığını asla unutmayacağım. Senden intikamım çok fena olacak. Çok fena intikam alacağım senden.